Herkese selam. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES Türkiye ve PES Yani kanallarında bir kampanyamız olacak. Birden fazla kampanyamız olacak.
Ya önce bir hoş geldin de ölümlerden döndüm de ya.
Oy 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 oy. Abe dana dana dana. Covidli dana.
Allah'a şükür atlattık.
Bu videoda inanılmaz like istiyoruz. Bugün bir sohbet ve bir intro çekeceğiz zaten ama bugün bir böyle bir genel bir söyleyelim. Çünkü eFootball geliyor. eFootball Mobile de çıkacak.
Aynen. Çok yoğun bir tempo Serdar bizi bekliyor.
Ama biz aynen öyle. Aslında toplamda 2-3 tane kampanyamız var. Bunlarla ilgili bilgi vereceğiz. Tabii sizlerin hoşuna gidecek şeyler olacak. Öncelikle bir geçmiş olsun diyelim sana.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Bu süreçte bize destek olan, arayan soran herkese sonsuz teşekkürler.
Herkese çok teşekkür ederim. Tek tek yazmam mümkün değil ama çok mesaj geldi.
Aynen. Ya da takipten çıkmayan kardeşlerimize sonsuz teşekkürler.
Takipten çıkmayan, gerçekten bizi sevdiğini belli eden herkese teşekkürler. Çıkanlara da öpücükler. Mesut Özil'in Frankfurt öpücüğünü yapıyorum burada.
Saygılar, saygılar sunuyoruz. Mesut'un da Frankfurt'a gol atması çok önemliydi.
Hacı. Kendine geldi.
Aynen öyle. Almanya'da olan durumlardan dolayı da. Şimdi gelelim Sadet'e. Şimdi öncelikle bir kadro kampanyamız var.
Önemli konular.
Önemli. Şimdi bu biz sizden kampanya hediye istiyoruz. Aslında bu kadroların birçoğunu da satıyoruz. Sattığımız parayla bir havuz oluşturuyoruz ve oradan sizlere, çünkü 1050 coins veriyoruz bir tane. Adam doğal olarak ya diyor o kadar insan içinde 1050 coins bana çıkmaz. Evet farkındayız ama biz de birçok 1050 coins veremiyoruz. O yüzden buraları bir havuza attık o paraları ve şimdi biraz daha size daha da fazla iyi bir şey sunabilmek için seçeneğimiz şu.
Aynen öyle.
Ben söyleyeyim, ondan sonra sen de devam et. Kullandığı kadroları, kullanmadığı kadroları bize hediye eden kişiler ikon sayısı kadar çekilişte hak kazanacak. Yani bu like sayısının dışında bir şey. Bu like ile alakalı olan bir şey değil bu.
Tabii ilk kampanya öyle söyleyeyim. İki kampanya.
Bu kadro ile ilgili. Biz o havuzda biriktirdiğimiz paralarla en azından 30-40 tane ikonu olan kadrolar satın alıyoruz ve 1-2 tane de aldık hatta. Onları size hediye edeceğiz. Peki bu kadroları alabilmek için ne yapmanız gerekiyor? Bir yedek hesabınız vardır, oynayamadığınız ya da oynamak istemediğiniz as hesabınızın dışında örnek veriyorum ki X bir kişi, Yasin'in bir mobil hesabı var. Yedek hesabı oynamıyorsun ve 5 tane ikonun var.
Kullanmıyorum.
5 tane ikonun varsa onu bize hediye etmesi durumunda 5 tane Yasin çekiliş hakkı kazanacak. Bu ne olacak? Bir haftanın sonunda toplam 20 kişi kadro verdi bize. En fazla Yasin'in 5 ikonlu kadrosu var. Aa, bir baktık Mehmet 15 ikonlu kadro verdi. O zaman Mehmet'in 15 tane çekiliş hakkı olacak. İsmi yazılacak.
Sallıyorum Mehmet Aslan. Soyadını salladım. 15 tane Mehmet Aslan olacak.
Serdar Coşar. 7 tane ikonu var. 7 tane Serdar Coşar olacak. Onu açılımını yapmak istedim. Sen devam et.
Aynen öyle. Bir de bir tane ikonu olan adam hediye Messi gelmiştir. Messi ikon falan, onu kabul etmeyeceğiz maalesef. Kişi çoğalmasın. Çünkü şanslıdır o bir ikon veren kişiye çıkar. 15 ikon veren adama haksızlık olmaması gerekiyor.
Aynen.
O yüzden 5 ikonun altında almayacağız. Onu bir kere söyleyeyim.
5 ikon ve üzeri.
Aynen. Onun dışında hafta sonu da çekilişte bu like ile alakalı bir şey değil. Bu kadro verenler arasında çekiliş yapacağız ve o çekilişte bu 30 ve üzeri ikonlu kadroyu alabilme imkanı. Ne olacak? Sen kullanmadığın yedek bir hesabını veriyorsun bize. 30 ikonlu, aynen öyle.
Kendi ana kadrondan daha iyi bir kadroya sahip olmuş oluyoruz.
Çok çok iyi bir kadroya sahip olacaksın. İlk çekilişimiz bu.
Şöyle söyleyelim Serdar.
Açıkla.
Şimdi normalde coin çekilişi yapıyoruz arkadaşlar.
Devam edecek bu arada.
100, aynen 100 kişi 150 kişi katılabiliyor ama burada kaç kişi kadro verebilir diye düşünebilirsiniz. 10, 12 kişi mi kadro verdi? 12 kişiden size çıkma ihtimali daha yüksek. Yani şansınız %9'dur, %10'dur. Onu demeye çalışıyoruz. İki kadronuz vardı. Tabii ki biz kullanmıyorsundur. Ana kadrondan memnun değilsindir. Soğumuşsundur oyundan.
Ya da şöyle olabilir ya.
Kadronu geliştirmek istersin ama çıkmama ihtimalini de düşünerek feda edebilecek durumdasındır. Ya da ikinci ana hesabın vardır. Kullanmadığın 7 ikonun vardır. Orada duracağına sen ana kadrondan kat ve kat daha iyi bir ikon, bol ikonlu kadroya sahip olabilirsin.
Bir de adam mesela artık oynamıyor. Ya sıkılmış oyundan, anladın mı? <coughs> Veriyor mesela, böyle kadro verenler de oldu. 15 ikonu var adamın. Abi diyor ben oynamayacağım artık. Benim için yani.
Mesela verip sonra isteyenler de oluyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Onlara da tabii yapacak bir şey yok.
Onlar da artık şansını kaybetmiş oluyor bizim tarafımızdan.
Şimdi bu kadroyla alakalıydı. Peki şimdi coins çekilişi devam ediyor mu? Hiç merak etmeyin. Bu pazartesiden itibaren, önümüzdeki pazartesiden itibaren yine başlayacak. Bunun introsunu da çekeceğiz. Peki 1050 coins haftada veriyorduk zaten. Çekiliş tutsa da tutmasa da veriyorduk. Ama artık çekiliş tuttuğunda bu sefer ucu açık bir şekilde vereceğiz. Küçük bir şundan bahsedeyim. eFootball canlı yayını açtığım gün benim hala sözüm olsun. Like sayısı kadar coins dağıtacağım. Yani o canlı yayınıma 5000 like geldi.
Bu arada çok <laughs> özür dilerim, bazen öksürük geliyor.
Evet.
<coughs> Öksüreyim hoca, öyle devam ediyor.
Bir de saçımı sürekli <coughs> yapıyorum. Vantilatörü açtık ya, önüme gelip duruyor, sinir oldum.
Şöyle bir şey. Serdar belki 6 saat, belki 8 saat canlı yayın açacak.
Evet.
Kameralı. O yayında baştan sonuna kadar inşallah bölünmez internetten.
Evet.
Hani öyle bir şey olsa zaten toplarsın herhalde iki tane şeyi. O kendisine özel bir çekiliş yapmış olacak. 7000 like geldi diyelim. 7000 coins verecek Serdar. Onu artık 1000 1007'ye mi bölersin?
Aynen öyle.
Bir kişiye mi verirsin?
O tercihe göre bir kişiye de verilebilir.
Onu sen bilirsin.
Bakarız, onu yine onlar karar verirler ama eFootball'da geçerli olacak şekilde ya da PES 2021'deki coin sayısına göre kaç paraysa onu dağıtabiliriz. Peki iki kanalda Önemseyecek ve önemli olan çekilişe gelelim. 1050 coinslerimiz devam ediyordu. Sizlere daha da kolaylaştırmam için normalde biliyorsun 24 saatte like atıp yorum yazma kuralı vardı. Şimdi bunu daha geniş tutuyoruz. Like atma ve yorum yazma konusunda bir haftalık bir döneminiz var. Ama şöyle bir durum var. Arka arkaya attığınızda spam'a düşüyor arkadaşlar.
Aynen.
Bunu lütfen yapmayın. Videoyu 30 saniye izledin, like attın, kapattın, yine spam'a düşüyor. İzlemen gerekiyor.
Ya 30 saniye izlese hani ona da okey. Kimisi açıyor videoyu, durduruyor. Atıyor çünkü arkadaşlar. Sonra 30'lar bile düşerken siz videonun bir saniyesini bile izlemeden durdurup yorum attığınızda sonra abi benim ismim niye yok demeyin.
30'lar bile spam'a düşüyor bu arada.
İşte bu sebepten bunu hep söylüyoruz çekilişlerde.
Bu arada spam'da da böyle insanların ismini görüyorum. Ben söylemiyorum da. Çünkü yani kalkıp çekiliş için benim videoma like atmak için girip izlemeyen adamın kazanmasını ben istemiyorum abi. Ben kendi takipçimin kazanmasını istiyorum.
Aynen öyle.
Neyse, bu çekilişte şu şekilde. Pazartesiden cumartesiye kadar, yani pazartesi bir video attı Yasin. O videonun cumartesi günü sonunda akşam işte belirli bir saatten sonra kaç like olduğu önemli.
5. gün sonunda
Yani 5 günde o like sayısı arttıkça kazanmaya devam edeceğiz. Olay şu. Çok uzattım ama.
da toparlarız.
Bana bir hafta içerisinde benim kotam 1500 like.
Bir videoya
Bir videoya. Bir hafta içerisinde 3 tane videoma 1500 like geldi. Bu cepte. Yasin'in de 1000 like kotası var. Yasin'in de 3 tane videosuna 1000 like geldiğinde otomatikman 3 tane tutmuş oluyor.
1050 coin çekilişi tutmuş oluyor.
1050 coins ama şöyle bir durum var. Bana 5 videoda 1500'ü geçtik. Ama Yasin'in sadece bir tane 1000 like'lık videosu oldu. O zaman sadece bir tanesi tutmuş olduğu için 1050 coin sadece bir adet verilecek.
Çok kısa araya gireyim. Daha önce 24 <laughs> saat olayı vardı. Ama şimdi okullar başladı Serdar. Kardeşlerimiz okuldan geliyor. Ders mers derken biz bunu ne yaptık? Pazartesi başlayıp atıyorum Serdar pazartesi bir video attı. Çarşamba 900 like oldu. Perşembe 1100 like oldu. Cumartesi 1500 like bulursa o 6 günlük bir hafta içerisinde pazarı çıkardığınızdaki süreçte geçerlidir bu. Tabii siz hani son güne bırakıp tekrar Serdar'ın dediği gibi spam'a girdiği için arka arka yorumlar yapmayın. Girip de izleyip de like'ınızı atın ve like kaçıncı like attığını
Rakamla sadece yazacak.
yazacak ki çekiliş hakkı elde edebilsin.
Bir de bizim açımızdan da bu arada bunu konuşmadık ama şu an söyleyeyim. O like'ın tuttuğu şeyler, videodaki yorumlar önemli.
Tabii canım.
Ama sen 300 like'ken ulan nasıl olsa bu geçmez deyip yorum atmadın. Ama o video bir baktın daha sonra patladı ve 1500 oldu.
5 gün sonra 1500 oldu.
Onda videonu kaçırdığın için maalesef çekilişe katılamamış oluyorsun. O yüzden sen yine hepsine yorum atman gerekiyor. Noktalama işareti koymadan yorum atabilirsin. Küçük bir söyle toparlayalım.
Arkadaşlar bu zor bir şey değil.
Emek harcıyoruz. Başka kanallar da yapıyor mudur Serdar bilmiyorum ama biz attığımız paranın bile Serdar ve ben topluluk kısmından dekontunu paylaşıyoruz. Akıllarda soru işareti kalmasın diye. Bizim etimizle butumuzla bizden yüksek çok çok daha büyük kanallar var. Biz elimizden geldiği kadar fayda sağlamaya çalışıyoruz. O videoyu açıp o like tuşuna ücretsiz yani bir kere basmak ve böyle bir çekiliş hakkına dahil olmak çok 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 zor bir şey değil. Hem size faydası olacak hem bize faydası olacak. Hep söylüyoruz. Allah bize, biz size elimizden geldiği kadar. Yarın öbür gün kanallarımız büyür. Allah izin verirse, imkan olursa daha büyük çekilişler yaparız. Bu tamamen sizlerin elinde.
Bir de birkaç dekont paylaşmadık. Büyük ihtimal bazı dekontları yine paylaşmayacağız. Çünkü birinden dolayı sıkıntı yaşadık. Adamın çocuğu kazanıyor. Babasının hesabına. Çünkü biz 18 yaşından küçük olduğu için adamın çocuğun hesabı yok yani. Babasını attık ve dekontunu paylaştık. Orada IBAN'ını tam böyle ki ya birazını da kapatmama rağmen adam sonra bize ulaştı.
Kapam. Nasıl ifşa edersin gibilerinden.
Yani ne hakla falan filan diye <laughs> yani ulan IBAN numaranla bir şey olmaz ama adam orada ya istemiyor olabilir, doğrudur.
Kimileri istemiyor paylaşmayı.
O yüzden genelde sorup yapacağız artık. O yüzden bazen paylaşamamızın sebebi bu. Bazıları istemiyor, doğaldır. Bazıları çünkü IBAN numarası yalvarıyoruz versin diye. Oyuna gir yükle diyor. Mesela oyuna girip yükleme durumumuz olmuyor. Söyle son kez küçük bir hemen özet geçip bitirelim.
Mobil bu videoyu izlediğiniz andan itibaren başlamıştır. Değil mi Serdar?
Evet.
Mobil atabilirsiniz. Nereye atacağımızda Serdar Coşar Instagram adresi.
Ya da şey yapabiliriz. Bugün yani ben yarın atarım bu videoyu. Pazartesi başlayacağını en azından o güne kadar izlenme olur ki bilirler.
Okey. Şeyde o zaman coins çekilişi de pazartesi. Hangi pazartesi olduğunu şaşırabilir arkadaşlar.
Hı hı.
Hemen ben söyleyeyim.
Açıklama kısmına yazarız zaten.
Çok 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 sen devam et, söyleyeceğim bir şey varsa hemen söylüyorum ben.
Söylerken ben de son kez bir özet geçeyim. Kullandığınız kadroları bize, kullanmadığınız kadroları hediye ettiğinizde ikon sayısı kadar çekiliş kazanıyorsunuz ve size satın aldığımız şu anda elimizde iki tane 30 ikon, 30 ve üzeri ikon var. Bir tanesi farklı 30 ikon. Onları size hediye edeceğiz. Haftalık olmasını planlıyoruz. Kadro çok toplanmazsa 2 hafta olacak. 40 ve üzeri ikon, 30 ve üzeri ikon, bu tarz görkemli kadroları çekilişle size hediye edeceğiz. Haberiniz olsun. Sen tarihi söyle.
4 Ekim pazartesi başlayacak. Bu coin çekilişi <laughs> kaçırmış olabilirim. Kadro nasıl olacak, ne zaman başlayacak onu sen söyledin ya da ben kaçırdım bilmiyorum.
Aynı şekilde aynı tarihte başlatırız.
Tamam, 4 Kasım olarak diyebiliriz. Bir şey daha söyleyecektim. Senin ekleyeceğin bir şey varsa aklına. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Videoları kaçırmamak. YouTube abone olsanız da bildirim göndermiyor bazen. Bunu altın çiziyoruz. O yüzden abone olup da lütfen oradaki zile basıp bildirimleri açın. Tüm bildirimleri. Video bildirimi geldiğinde hani günde 50 tane video atmıyoruz sonuçta. Ben maksimum 2 atarım. Serdar yeri geliyor 5 atıyor, yeri geliyor bir tane atıyor.
Hemen girip de izleyip de atın, kafanızdan silinsin. Ne kadar fazla destek, bizim de size o kadar fazla destek olmamız anlamına geliyor.
Bir de bildirim dediğiniz şey evet gelmiyor. Bazen canlı yayınları kaçırıyorsunuz.
Canlı yayın bildirim bile gelmiyor. Yani bırak normal bildirim.
Evet, o yüzden Instagram adreslerimizden genelde duyuruyoruz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Serdar Cosar ve Pesyani88 olarak. Benim canlı yayında sadece benim kanalıma özel eFootball canlı yayın açacağım gün. Zaten uzun bir canlı yayın olacak. Like sayısı, toplanan like sayısı kadar coins hediye edeceğim. Bir kişiye mi ya da dağıtır mıyım onu daha karar vermedim ama vereceğim. İki kanalda destekleyecek çekilişte de 1050 coins'te de benim kotam 1500 her video için. Yasin'in de 1000. Ama her videoyu bunu tutturacağız diye bir şey yok. Tutturduğumuz sayı kadar Yasin de 3 tuttu, ben de 3 tuttu. 3 tane 1050 coins vereceğiz.
Ya bu tamamen sizin elinizde.
10 tane tuttu. 10 tane 1050 coins vereceğiz.
10 tane 1050 coin çekilişi oldu.
İnşallah o kadar tutmaz. <laughs> Biraz sıkıntı olur. Bizim aktaracaklarımız bu kadar. Kafanıza takılan soru işareti olursa yazabilirsiniz.
Bu arada bunların özetini de açıklama kısmına her zamanki gibi yazarız. Aklı takılanlar açıp okuyabilir. Videoların altında.
Aynen, küçük bir intro da yapabiliriz. Duruma göre bakacağız. Ama lütfen videoyu izlemeden abi nasıl bunu çekilişi kazanabiliriz diye altına yorum yazmayın.
Gayet açıklayıcı.
Açın videoyu izleyin.
Aynen.
Videonun dışında belki bizim unuttuğumuz bir şey olabilir.
Tabii.
Onu bize sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. İki kanalda abone olup like atmayı unutmayın. eFootball yeni bir heyecan. Uzun süredir 2 yıldır aynı oyunu oynuyoruz. Değişen şeyler, çapraz platformlar vesaire bizi çok heyecanlandıracak şeyler olabilir.
Canlı yayınlar gelecek hacı.
O yüzden hatta ya bilmiyorum, şu anda içimde şöyle bir heyecan var. Ana ligi falan ya canlı canlı bile çekebiliriz yani.
Kamera şimdi yani, değil mi?
Yani düşün yani. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.